Alo Samet Bey. Teşekkür ederim, iyiyim. Sizi bekliyoruz. Efendim? Anladım. Peki siz bilirsiniz Samet Bey. İyi günler.
Ne oldu? Melek Hanım.
Kararından vazgeçmiş. Toplantıya gelmeyecekmiş.
Siz benim çok takdir ettiğim iş insanlarından birisiniz Samet Bey.
Teşekkür ederim.
Bugüne hep isabetli yatırımlar yaparak geldiniz. Öngörünüze de hayranım. Ama bu sefer yanılıyorsunuz gibi geliyor bana.
Hiç sanmıyorum.
Şebi Verda'yı çok istiyorsunuz biliyorum. Amcamla biz az tartışmadık bu yüzden. Rahmetliyle aramız bozuluyordu neredeyse bu yüzden. Yani şimdi de sizinle bozulsun istemiyorum.
İnanır mısınız? Şu ana kadar olan konuşmalarımızdan ben ne istediğinizi hiç anlayamadım.
Açık ve net konuşayım o zaman.
Lütfen.
<clears throat> Şebi Verda ile ortak olmanız konusunda çok büyük bir engel var.
Erkan Bey bütün prosedürleri halletti. Bir engel yok.
Var Samet Bey, var. Ben.
Siz mi? Neden?
Çünkü istemiyorum.
Tuna Hanım, bugüne kadar ben hep kendi isteğimle hareket ettim.
O zaman geçtiğimiz Nisan ayında İspanya'ya siz bir gemi dolusu parşömen kağıdı ihraç ettiniz. Ama tekstil ürünü diye gösterdiniz. O da kendi isteğinizle oldu herhalde. Siz Şebi Verda'ya talip olduğunuzda hakkınızda bir araştırma yapmıştım. Elimdeki gizli belgelerde ne olur ne olmaz diye bir kenarda dursun demiştim. Kullanmak ne güne kısmet olur artık ona siz karar vereceksiniz. Ya bakmayın öyle. Size büyük bir iyilik yapıyorum aslında. Melek Özden'in batık markasını ayağa kaldıracağım derken sizin ayağa düşmenizi istemem. Ama yine de bilmiyorum. Karar sizin. İyi günler Samet Beyciğim.
Ablacığım.
Neredeydin sen?
Hava aldım biraz. Toplantı öncesi enerji topladım. Ay sen Melekciğinin mutluluğuna tanık olmaya mı geldin? Ay sen ne kadar sadık bir dostsun.
Evet. Gitmemi istiyorsun ama gitmeyeceğim.
Hı hı.
Hadi başlayacağız birazdan, geçelim.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Eğlence başlasın.
Bir şey mi dedin?
Yo.
Allah Allah ya. Cem Özden ya, nasıl tanımazsın?
Beyefendi burada o isimde biri çalışmıyor.
Çalışmıyor zaten. Buranın sahiplerinden biri o. Cem Özden. Mithat Şahin'in torunu.
Tanımıyoruz beyefendi.
Ya beni kandırma kardeşim. 5 dakika görüşüp gideceğim. Yemeyeceğim adamı.
Beyefendi uzaklaşır mısınız lütfen? Israr etmenin bir anlamı yok.
Tamam. Çağırın buraya, burada görüşeceğim.
Yok diyoruz, anlamıyorsunuz.
Yok yok. Anlıyorum ben. Anladım ben anlayacağımı kardeşim, anladım.
Lütfen beyefendi. Lütfen.
Bayağı bir hazırlık yapılmış.
Sıcak olmuş ama değil mi?
Ya değil mi? Birazdan buralar alev alacak.
Ay Meleğin direncine geriliyorsun da niye acısını benden çıkarıyorsun hiç anlamıyorum.
Ben anlıyorum şimdi bu toplantı fobim nereden geliyor.
Bence sus, fırçayı yiyeceksin şimdi.
Siz ne fısıldaşıyorsunuz öyle baba oğul? Sıkıldınız tabii. Daha ilk günden işin rengi belli oldu. Toplantıya zamanında gelemeyen biri şirket yönetecek, öyle mi? Öyle masa süslemekle olmuyor. Biraz ciddiyet lazım.
Samet Bey bekliyorlardır. Adam gecikmiştir belki.
O zaman daha kötü ya. İki dalgacı ortak. Ama herkesin zamanı değerli canım. Böyle ziyan etmeye hakları var mı?
Geciktiğim için çok özür dilerim.
Bu kadar mısınız?
Biz Samet Bey'i de bekliyorduk.
Samet Bey'i beklememize gerek yok. Melek Hanım müsait olduğu zaman başlayabiliriz.
Tamam, hemen başlayalım o zaman. Tekrar özür diliyorum beklettiğim için. Lafı fazla uzatmayacağım, hemen konuya gireceğim.
Dinliyoruz.
Evet, babamın bana bıraktığı mirası büyük bir memnuniyetle kabul ettikten sonra Şebi Verda'yı eski görkemli günlerine kavuşturabilmek için bir takım atılımlar gerçekleştirmek zorunda kaldım. Ve işimin başına geçtim.
Hemen bir ortak arayışına girdim tabii ki. Ve Samet Bey'le bu konuda anlaştık. Ta ki biraz önce bir telefon gelene kadar. Bir aksilik oldu ve Samet Bey bu kararından vazgeçtiğini söyledi.
Aa. Oldu mu şimdi?
Tabii ki bu haber hızla beni başka yollar aramaya yöneltti. Ve Şebi Verda'nın yeni yolculuğunda bizimle birlikte yol alacak yeni ortağım Erkan Sarpkaya'yı size takdim etmekten mutluluk duyuyorum.